Atama bekleyen sağlıkçılar bakanlıktan açıklama bekliyor. Atamayı bekleyen binlerce sağlıkçı bulunurken ve ihtiyaç olduğu halde en az kamu personeli alan Sağlık Bakanlığı durumu değerlendirmesi gerekliliği vardır. 2013 yılının ikinci yerleştirmesinde Sağlık Bakanlığı 7360 sağlık personeli alınmasına karar vermesi, durumun ne kadar yeterli düzeyde olmadığını ortaya koyar. Her yıl tıp fakültelerine 7500 öğrenci, hemşirelik yükseköğretim bölümlerine 13.000 öğrenci ve diğer sağlık personelleri için 20.000'e yakın öğrenci alınırken ve her yıl yaklaşık 40.000 sağlıkçı bulunurken atama bekleyen sağlıkçıların durumunu anlamış olursunuz. KPSS'ye giren sağlıkçı sayısı yaklaşık 200.000, 250.000 olduğunu düşünürsek bu sayının ne kadar fazla olduğunu ve açılan kadronun devede kulak olduğunu bir kez daha görürsünüz. Çoğunuzun düşüncesinde yer alan, kendi kapasiteme göre bir okul bitireyim ve sonra kamu personeli olayım isteği vardır. Bu düşünce sağlıkçılarda yer almaktadır. Eğer istediği bir yeri kazanamadıysa çoğunlukla öğrenciler sağlıkçı olmayı tercih ederler. Çünkü sağlıkçı olduklarında atamanın kolay olduğunu zannederler. Fakat o öyle değil. Çünkü giderek sağlık okuyan öğrenci sayısı artmakta ve buna karşılık mezun olan öğrenci de artış göstermektedir. Ne hikmetse sağlık okuyan öğrenci sayısı çoğalırken buna bağlı olarak atama bekleyen sağlık personeli kadroları yeterli düzeyde değillerdir. Ülkemizde Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre 592 kişiye bir doktor düşerken ve 598 kişiye bir hemşire düşerken bu kadro sayısının azlığı neden böyledir? Bizler atama bekleyen fakat bir türlü ataması olamayan sağlıkçılarız. Suçumuz sağlıkçı mı olmaktı? Yoksa okuyup bir adam olmak? Yetkililerin bu sesimizi duyması ve sağlıkçılara gereken önemi göstermelerini talep etmekteyiz. Artık tek yapmamız gereken çözümü kendimiz üreterek sorunların çözüme kavuşmasını sağlamak olacaktır. Oturup KPSS'ye biraz daha fazla çalışmak olacaktır. Eğer gerçekten KPSS'ye istediğimiz şekilde hazırlanıp girersek, açılan kadrolara girme olasılığımız yüksek olacaktır. Bazen insanlar işlerini şansa bırakmayı denerler. Hiçbir zaman işimizi şansa bırakmadan KPSS sınavına düzenli ve belli bir plan içerisinde hazırlanmamız durumunda bu kadrolarda yerinizi kapacak ve açılan sağlık personeli kadroları arasında yerinizi alabilirsiniz.